Ben öncelikle globalden biraz daha böyle alanı daraltmak suretiyle Amerika pazarına odaklanmak istiyorum. Sizlerle biraz Amerika'yı konuşmak istiyorum burada. Ee, Amerika pazarı aslında hepimizin de bildiği gibi dünyadaki en büyük pazar ve ekonomilerden bir tanesi. İlk üçün içerisinde yer alıyor. İşte Çin, Hindistan ve Amerika olarak değerlendirdiğimizde ilk üçün içerisinde yer alıyor. Ciro bakımından baktığınız zaman Çin'in ve Hindistan'ın önüne geçebiliyor. Ancak transaction oranlarına baktığınız zaman Çin birinci sırada geliyor. Bazen Hindistan ikinci, bazen Amerika üçüncü. Amerika'daki ticaret hacmini inceleyecek olursak <clears throat> iki bin yirmi dört yılında üç nokta iki trilyon dolar gibi bir e, ihracatı söz konusu Amerika'nın ve dört nokta bir trilyon dolar civarında da bir ithalatı söz konusu. Dolayısıyla Türkiye'deki gibi ihracat ithalat dengesi Amerika'da da bir cari açık e, veriyor ve bu bize şunu gösteriyor. E, Amerika ciddi ithalat yapan bir ülke, bizler için de aslında bir fırsat doğuruyor bu ithalat oranları. E, aylık bazda oranlara baktığımız zaman iki bin yirmi beş Şubat ayını incelediğimizde dört yüz milyar dolar gibi bir ihracatı söz konusu. Ağustos ayında da iki yüz seksen milyar dolar gibi bir e, ihracat söz konusu Amerika'da. E, sektörlere baktığımız zaman teknoloji, sağlık, perakende sektöründe finans ve otomotiv sektörü Amerika'da önde gelen başlıca üretim sektörleri. Bu e, finans sektöründe özellikle çok başarılılar. Dünyada yirmi sekiz ülkeye borçlu olan bir ülke olmasına rağmen, borçlu bir ekonomi olmasına rağmen hala dünyadaki ekonomik gücü ve finans gücünü elinde tutmayı başarabilen Fed'in e, finans politikaları var. Ve bu konuda da gerçekten başarılı olabiliyorlar. Dünyadaki ekonomiyi elinde tutabiliyorlar. Doların hala e, dünyada ciddi bir prestiji var, gücü var. Üstelik de e, resmi bir para olmamasına rağmen, tüzel bir firmanın ürettiği e, bir para olmasına rağmen dünya ekonomisinde çok ciddi bir gücü var hala doların. Otomotiv sektöründe dünyada Almanya ile birlikte Amerika e, önde gelen ülkelerden bir tanesi. Ciddi otomotiv üretimleri var ve bununla ilgili de e, önemli miktarda ithalat yapıyor. Otomotiv yedek parça ve yan sanayi konusunda önemli miktarda ithalat yapıyor. Bu ülkemiz için bir fırsat olabilir. Çünkü Türkiye'de de otomotiv yan sanayisi oldukça gelişmiş, yedek parça üretimimiz oldukça gelişmiş. Özellikle Konya ve Bursa şehirlerimizde e, bu konuda çok başarılıyız.
Bu da bizler için, Türkiye için bir fırsat olabilir. Ee, teknoloji konusunda oldukça ilerideler, iyi teknoloji geliştiriyorlar, öncü teknolojiler geliştirebiliyorlar ve teknolojik ürünler üretebiliyorlar, üretebiliyorlar bunlar bu teknolojilerle. Ee, perakende sektörü çok e, güçlü bir sektör Amerika'da çünkü gayri safi milli hasılası oldukça yüksek, gelir seviyesi oldukça yüksek, İnsanların alım gücü var. Türkiye'ye e, oranla kıyasladığımızda Türkiye'nin dokuz on katı gibi bir gayri safi milli hasılası söz konusu Amerika'nın. Ee, bu da kişi başına yansıyan değer olarak değerlendirdiğimiz zaman alım gücü kişilerin oldukça yüksek. Dolayısıyla da e, bu Amerika'da şöyle bir tüketici alışkanlığı oluşturmuş. Öyle ki bir tüketici fiyatı yirmi dolara kadar olan ürüne bakmadan, sorgulamadan rengini beğendi, alıyor. Şeklini beğendi, satın alma tuşa basıp yapabiliyor. Böyle bir e, tüketici alışkanlığı oluşturmuş perakende sektöründeki bu alım gücü. Ha, üretim gücü açısından baktığımız zaman Amerika'nın yüz ölçümü oldukça fazla. Oldukça geniş topraklara sahip bir ülke. Dolayısıyla tarım alanında çok başarılılar. Ee, ve tarım politikalarını da çok iyi yönetebiliyorlar açıkçası. <clears throat> Ee, elektronik konusunda başarılılar çünkü iyi teknolojiler üretiyorlar, katma değerli teknolojiler üretebiliyorlar ve bu teknolojilerle de elektronik ürünler konusunda oldukça iyiler. Yine Amerika'da petrol olması sebebiyle kimya sektöründe çok başarılılar ve üretebildikleri, geliştirebildikleri çok inovatif ürünler söz konusu. Ee, otomotiv sektörü zaten ana lokomotiflerinden bir tanesi. Dünyada Almanya ve Amerika, otomotiv dediğiniz zaman Alman ve Amerikan malı markalar akla geliyor. Dolayısıyla bu konuda da çok başarılılar. Doğal olarak da e, getirmiş olduğu, otomotiv sektöründeki başarının getirmiş olduğu e, ithalat ve yedek parça tedarik durumu söz konusu. Savunma sanayi konusunda zaten konuşmaya gerek yok. E, oldukça başarılılar ve yine geniş toprakları olması sebebiyle de bu konuda e, savunma sanayi konusunda da e, üretim konusunu geliştirmiş vaziyetteler. E, yapmış oldukları o dört nokta iki trilyonluk ithalata bakarsak e, bunların bir nokta bir trilyonunu tüketim malları kapsamakta. E, bir trilyona yakın, bir trilyon dolara yakın kısmı sermaye malları. E, otomotiv sektöründe de dört yüz otuz milyar dolar gibi bir ithalatları söz konusu. En çok ithalat yaptıkları ülkeler Meksika beş yüz altı milyar dolar, Çin dört yüz otuz dokuz milyar dolar, e, Almanya ve Japonya'dan da yüz elli milyar dolar civarında bir ithalatları söz konusu ağırlıkta.
Amerika'daki tüketicileri inceleyecek olursak arkadaşlar, buradaki en önemli konu şu. Aslında bir ülkeye, başka bir ülkeye ihracat yapmak, orada ürün satmak istiyor isek önce o ülkenin kültürüne bakmamız gerekiyor. Oradaki insanların kültürünü anlamamız ve algılamamız gerekiyor. Çünkü bu biraz böyle hem ekonomik gelir, ekonomik güç ve oradaki toplumun kültürüyle alakalı bir konu. Dolayısıyla başarı her zaman için detaylarda gizlidir. Başarılı bir e-ticaret, e-ihracat yapmak istiyor isek bölgedeki veya ülkedeki tüketicinin kültürünü öğrenebilmemiz gerekiyor. Onu algılayabilmemiz gerekiyor. <clears throat> Amerika'daki tüketici hızlı teslimata çok önem veriyor. Hatta öyle beklentiler var ki bu pazar yerleri ve satı, pazar yerlerinde şöyle bir gereksinim oluşturmuş. Hani bırakın ertesi gün teslimatı, bırakın aynı gün teslimatı. Şu anda Walmart'la Amazon iki saat içerisinde teslimat için drone teknolojisini kullanıyorlar. Ve iki saatte teslimatla ilgili birbirleriyle yarış içerisindeler. Ee, ertesi gün teslimatı Amazon kabul etmiyor. Satıcısına diyor ki, benim üzerimden satış yapıyorsan benim müşterime mutlaka ve mutlaka aynı gün içerisinde teslimat yapman gerekir gibi baskıları var. Ee, iade burada tüketiciyi etkileyen bir konu. Eğer siz sattığınız ürünün iadesiyle müşteri beğenmediğinde herhangi bir gerekçeyle iade etmek istediğinde zorluklar çıkarıyor iseniz bu o tüketiciyi sizin sayfanızdan tamamen uzaklaştırıyor. Bir daha sizden alışveriş yapmak istemiyor. Dolayısıyla iade süreçlerinizi e, kolaylaştırmanız gerekiyor ve e, burada hani karlılığınızı arttırabilmek açısından da iade politikalarınızı da doğru belirlemeniz gerekiyor. Güvenli alışveriş elbette ki bu sadece Amerika için değil, tüm tüketiciler için geçerli bir konu. Burada Amerika'da yaptığınız satışlarda ödeme kuruluşlarını tercih ederken doğru ödeme kuruluşlarını, itibarlı ödeme kuruluşlarını tercih etmek gerekiyor. Aslında pazar yerinde bir satış yapıyorsanız zaten pazar yerleri sizin adınıza bunu yapıyor. Doğru firmalarla anlaşmalar yapıyor. Dolayısıyla orada güvendesiniz. Ancak kendi şahsi kişisel e, online satış sitenizi kurduğunuzda da dikkat etmeniz gereken en önemli unsurlardan bir tanesi e, doğru bir ödeme kuruluşuyla fraud işlemler yapmayan veya buna e, tevessül etmeyen firmalarla çalışmanız çok önemli. E, çünkü tüketicinin kredi kartının zarar görmesi oldukça e, önemli bir konu. E, marka sadakati önemli. E, Bir marka bilinci oluşturmanız gerekiyor. Tanıtım ve reklamınızı yapmanız gerekiyor. Yani tabiri caizse Amerika'da e-ticarete başlıyorum dediğiniz zaman biraz para yakmanız gerekiyor ki ürünleriniz orada işte platformlarda binlerce veya yüz binlerce satıcının içerisinde ön plana çıkabilmeli. Satışlarınızı, cirolarınızı arttırmalısınız. Ee, burada kaliteye değinmek istiyorum. Özellikle değinmek istediğim bir nokta bu. Çünkü Türkiye'deki satıcılarımızın veya üreticilerimizin bir Çin korkusu var. Arkadaşlar, Çin'den korkmamak gerekiyor. Amerika pazarında Çin'den korkmamak gerekiyor. Çin'le rekabet edebilir miyim? Fiyat tutturabilir miyim korkusu var. Bu korkuyu aşmak gerekiyor. Çünkü Amerika tüketicisinin şöyle bir yaklaşımı var. Amerika tüketicisi için önemli olan ilk planda fiyat değil. Fiyat odaklı değil Amerika tüketicisi. Amerika tüketicisi önce kaliteye bakıyor. Ürünün kendisinin bir işine yarayıp yaramayacağına bakıyor. Fiyat ikinci, üçüncü noktada Amerikalı için önemli. Burada kalite, ürün kalitesi ve ürünün e, kullanılabilir olması Amerika tüketicisi için, tüketicisi için e, birinci sırada gelen bir unsur. Bunun için de Çin'den korkmamak gerekiyor. Kaliteli ürün yapıp, doğru ürün yapıp sattığınızda mutlaka karşılığını bulabiliyorsunuz. Ee, tüketim alışkanlıklarında tüketici satın alma yaparken neye dikkat ediyor? Ürün açıklamasını detaylı ve tüketiciyi yanıltmayacak doğru bilgilerle vermeniz çok çok önemli. Ee, Amerika'daki satış tamamen review odaklı arkadaşlar. Eğer review alabiliyorsanız, iyi yorumlar ve çok yorum alabiliyor iseniz satış var demektir. Odaklanacağınız en önemli nokta review. Hatta bununla ilgili pazar yerleri işte e, yorum alma noktasında geliştirmiş oldukları sistemler var. Bu sistemleri giveaway gibi sistemler kullanıyorlar ki satıcılar review alabilsin diye. E, dikkat etmemiz gereken en önemli unsurlardan bir tanesi de review. <clears throat> Kaliteden, fiyat performansından az önce baş, bahsetmiştik. Kampanyalar önemli. Amerika'daki tüketici e, kampanyalara önem gösteriyor. İşte promosyonlar, e, kampanyalar, fiyat indirimleri işte on bir on birde yaşadığımız günlerde görüyoruz. E, on ayda oradaki bir firma on ayda yaptığı ciro kadar on bir ve on ikinci ayda ciro yapabiliyor, satış yapabiliyor Amerika'da. Bu imkanı sunuyor tüketicinin bu yaklaşımı. Ee, abonelikler, sürekli tekrarlayan satın almalarda abonelikler önemli. Abonelik sağladığınız zaman, ona bazı avantajlar sağladığınız zaman e, tüketici bu konuda da e, etkileniyor ve sizi tercih edebiliyor.
Ee, neden Amerika'da ticaret yapmalıyım? İşte az önce rakamlardan bahsettik ee, ve hiçbir zaman için milyar dolar rakamını telaffuz etmedik. Hep trilyon dolarlardan bahsediyoruz. Oldukça güçlü bir ekonomi. Ee, tüketim alışkanlığı oldukça fazla. Gayri safi milli hasılası çok yüksek, alım gücü çok yüksek ve çok canlı bir ekonomi var Amerika'da. Ee, şöyle ki Türkiye'nin altı yedi kat daha fazla bir orada alım gücü söz konusu olduğu için e, Türkiye'de bir ekonomi var, Türkiye'de bir pazar var, ürün üretiyorsunuz, bu hacimde satıyorsunuz. Amerika'da bunun altı yedi katı kadar bir pazar hacmi var. Bu hacimden faydalanmamız gerekiyor. E-ticaret, e-ihracata Amerika'da başladığımızda öncelikle pazar yerlerine mutlaka giriş yapmamız gerekiyor ve bu girişlerimizi e, ilgili pazar yerinin algoritmasına uygun bir şekilde mutlaka ürün listememe, listelememiz gerekiyor. Ki oradaki binlerce satıcının içerisinde kaybolmamak lazım. Dediğim gibi review'lere dikkat etmek gerekiyor ve reklam yapmamız gerekiyor. Bunun haricinde B iki B satışlarla ilgili Amerika'da hizmet veren e, danışman firmalar var. Bakın Walmart gibi birçok firmanın kendi bünyesinde satın alma birimi yok. Amerika'da genelde işler şöyle dönüyor. E, firmalar tedarik etmek istedikleri ürünleri tedarikçi firmalar var. Profesyonel olarak bu işi yapan tedarikçi firmalar var. Bu fir-, e, devletin onayladığı tedarikçi firmalar var aynı zamanda. Bu firmalardan destek almak suretiyle, e, yapıyorlar tedarik süreçlerini bu şekilde sonuçlandırabiliyorlar. Dolayısıyla bu tedarik firmalarıyla çalışıp ürünlerinize, e, toptan kanalda dönüp distribütörler bulmak mümkün. Bu distribütörlerle de Amerika'da bir bayi ağı oluşturmak ve toptan satabilmek, e, mümkün. Lojistiği çok iyi planlamak gerekiyor. İşte otuz beş kırk gün sürüyor. Bugün bir yüklediğiniz konteynerin, e, Amerika'da olması, e, kırk gün gibi bir süre alıyor. Ödeme konusunda da işte Stripe, PayPal, Square gibi, e, önemli ödeme kuruluşlarıyla çalışmak, e, önemli. E, şimdi depo ve fulfillment kısmına geldiğimiz zaman burayı hemen kısaca anlatıp bitiriyorum sizlere. Ee, arkadaşlar, doğru bir depo fulfillment'la çalışmanın önemi şurada, e, öne çıkıyor. Ticarette her zaman sorunlar olabilir, her zaman problemlerle karşılaşabiliriz. Önemli olan bir sorunla, bir problemle karşılaştığımızda bunun hızlı, ivedi bir şekilde çözülebilmesi, çözüm üretilebilmesi, e, ve Ticaretin aksamadan sonuçlanmasını sağlayabilmek önemli. Bu noktada da sizlere tavsiyem çözüm ortaklığı yapan, başka depoların alanını kullanan, başka depoların personelini kullanan danışman firmalardan ziyade depoları kendine ait olan, personeli kendine ait olan, tüm süreci ve operasyonu kendine ait olan firmalarla çalışmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü oralarda karşılaştığınız herhangi bir sorun, aksaklık olduğu zaman hızlı bir şekilde çözüm üretilecek ve ticaretinizin devamı sağlanacaktır diyorum. Bununla sonuçlandırmak istiyorum. Süremiz sanıyorum bitmiş, sürekli işaret geliyor. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sorularınız olursa buradayım.